Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, iki bin yirmi bir yılının ilk ayı Ocak ayından hepinize merhaba. Evet, bu aya otuz Aralık'ta Yengeç Burcu'nda gerçekleşen Dolunay enerjisiyle başlıyoruz. Özellikle ilk hafta bu enerji çok yüksek. altı Ocak ve civarında e, gelirleriniz, ortaklaşa kazançlarınız, eşinizin, ortaklarınızın iş hayatı ile ilgili gelişmeler, miras, nafaka, prim, bonus gibi alacaklarınız dikkat çekiyor olacak. Evet, bu ay e, arkadaş ilişkileri, e, gelecekle ilgili umutlarınız, iş hayatınız kaynaklı gelirleriniz de özellikle vurgu alıyor. Biraz inzivaya çekilmek, sağlığınız, çok fazla ön planda olmama enerjisini de zaman zaman sizlere hissettiriyor olacak. Evet, yedi Ocak'ta Mars Boğa burcuna geçiş yapıyor sevgili balıklar. Size dost enerjiye giriyor ama iletişiminizi son derece arttıracak. Temponuz yükseliyor iş hayatınızda. Ee, bazı böyle çekişmeli durumlarda dikkat etmek gerekiyor. Trafikte hız yapmamaya dikkat edin özellikle. Ee, aynı zamanda işte e, iletişiminiz, çok fazla konuştuğunuz, yazılı, sözlü, belki mail trafiğinin arttığı bir süreç olabilir. Kardeşleriniz ve yakın çevrenizle ilgili bazı problemler, zıtlaşmalar, onların hayatlarıyla ilgili konularda gündeme geliyor olabilir. Evet, ardından sekiz Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. Burası haritalarınızın on ikinci evi. Biraz böyle konsantrasyonunuzun dağıldığı, kafanızı toplayamadığınız bir sürece geçiyorsunuz. O yüzden Merkür'ün Kova burcu geçişi sırasında böyle bir karar almamak, net kararlar almamak uygun olacaktır. Aynı zamanda tabii ki dedikoduları çok fazla duyduğunuz da bir süreç olabilir. E, gizli kapaklı konular kulağınıza bu süreçte geliyor olabilir sevgili balıklar. sekiz Ocak'ta <clears throat> Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. E, size dost enerjide bir enerjiye geçiyor. Aynı zamanda burası sosyal hayatınızı temsil eden alan. Demek ki arkadaş ilişkileriniz ön planda, sosyalsiniz, topluluklar arasında kendinizi gösteriyorsunuz. Arkadaşlarınızla keyifli durumlar söz konusu oluyor olabilir. E, bu alan aynı zamanda geleceğe dair umutlarınızla da ilgili. E, bunlarla ilgili de keyifli gelişmeler gerçekleşebilir. Kazançlarınızı ilgilendiren konularda artışlar yaşayabilirsiniz. Yine aynı alanda on üç Ocak'ta Oğlak Burcu'nda Plüton kavuşumlu bir yeni ay gerçekleşecek. Önemli bir yeni ay, değişime, dönüşüme neden olacak bir yeni ay. Açıkçası gelirlerinizle ilgili konularda değişimler sizleri bekliyor olabilir.
E, baktığımızda arkadaş ilişkilerinizde bazı kırılımlara da neden olabilir. Arkadaşlarınızın hayatında önemli değişimlere de neden olabilecek bir yeni ay. Evet, ardından e, yirmi Ocak'ta Güneş de Kova burcuna geçecek. Biraz böyle yirmi Ocak ve devamında özellikle sağlığınıza dikkat çekmek gerekiyor. E, inzivaya çekilmek, izole olmak, kendinizi çok fazla göstermemek enerjisi aktive olacak. Yine bu tarihler civarında Ee, özellikle eğer check-up'larınız varsa yaptırmakta fayda var. Daha çok böyle ruhsal gelişiminize e, yönleneceğiniz, e, kendinizi dinleyeceğiniz, dua, meditasyon gibi konuların ön plana çıkacağı süreçler olabilir. Evet, seneyi e, sağlık evinizde gerçekleşecek bir dolunayla tamamlıyor olacağız. Bu yüzden bu tarihlerde özellikle e, kontroller, diyet, e, check-up'ların yapılması söz konusu olabilir. Yine iş hayatınız dikkat çekiyor olacak. İş arkadaşlarınız, üzerinizde çalıştığınız projeler, iş fırsatları ile ilgili bazı sonuçlar bu süreçte alıyor olabilirsiniz. Aynı gün Venüs ve Plüton kavuşumu e, özellikle Oğlak Burcu'nda olduğu için gelirlerinizde bazı artışlara neden olacak kararların olma ihtimalinin yüksek olacağını düşünüyorum sevgili balıklar. Evet, bu ay benden bu kadar. Bir dahaki ay görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.